Eyvallah.
Eyvallah kardeş.
Buradaki mevzuyu da anlatıyorum. Adam size de Suriyeli gibi gelmiyor mu konuşması? Adamı ben konuşurken Suriyeli sandım. Hani Türklerle aynı oyuna düşebiliyorlar ya, Pink'ten dolayı Türkiye'yi seçiyorlar. Hafif de Türkçe öğrenmiş Suriyeli sesi gibi. Ben ondan Türk müsün diye sordum. Adamın ismi zaten yazıyor Kürt bilmem ne diye. Ben niye sorayım adamın ismini Kürt olan bir adamın Kürt Türk müsün diye zaten. Olay o da var.
Eyvallah.
Müslümanız biz de kardeş.
Biz de Müslümanız elhamdülillah.
Bak Suriyeli gibi geliyor sesi. Yani bir daha dinle.
Biz de Müslümanız elhamdülillah.
Ben burada Suriyeli sandım adamı. Devam. Sen Türk müsün?
E,
Türk müsün diye sorma nedenim de bu.
Yok Kürt.
Kalan saniyeye bakın. on sekiz saniye kaldı. Takımdan kimse konuşmuyor. Adam da ben Kürt, Türk müsün sorusuna ben Kürdüm diyor. Ben de şu videoyu çıkartmaya çalışıyorum o sırada. Yani canlı yayında izlediniz zaten. Rastgele takımla yeni ağır silah modu. Yani rastgele bir takımla video çıkartacağım. Videoda ne istiyorum? Benim yaşıtım, konuşması düzgün, eğlenceyi, benim muhabbeti kaldırabilecek, beni tanıyan adamlar. Adam beni tanımıyor. Ben de çıkıyorum abi. Kimse başka ses vermediği için. Olay bu.
Oğlum herif bayağı çıkıyor.
Ağzımı bile açmadım. Lan çıkıyorum zaten. <laughs> Çıkıyorum. Anladım. Dördüncü söyleyişin Ahmet ya. Çıkıyorum aynen abi. Yemek yiyorum o sırada. Yemeğime devam ediyorum.
Aa ben de.
O
Şimdi montajı burada kesmelerin nedeni ne biliyor musun? Ben zaten bu onuncu çıkışım filan maçtan. Bundan sonra da on beş kere yine lobiden dönüyorum biliyorsunuz. Lobide dönünce rank düşmüyorsun. Lobiden dönüp duruyorum abi. Çünkü video çıkartmak zor.
Selam arkadaşlar.
Zor yani. Doğru takım olacak, iyi adam denk gelecek, adam
Oğlum iki videoda üç video lan. Bak Jahrein Kürt olayı videosu izliyor. Barış Bey onu izliyor. Jahrein'i izliyor. Tamam yok lan iki video oldu harbiden. Yok lan dur. Kaç video oluyor lan abi? Abi harbiden iki video. Tamam Jahrein Kürt videosu izliyor. Barış Bey Jahrein'in Kürt videosu izlemesi izliyor. Ben de onu istiyorum. üç. Şu an üç abi.
bulacağım. Ben de yirmi kilo alacağım, video atacağım. Mantık bu.
Selam.
sonradan gelen önemli bence.
Bu içerik için senin de kamera açman gerekmez mi?
Belki orada oyun çöktü falan gibisinden bir şey yazıyor olabilir.
Hayır. Hayır gerekmez. Gerek yok.
Ne ne?
Yok abi oyun çökmedi. Ben çıktım yani.
Sonradan bir
Benim sesim yeter.
Gayet de söylüyorum çıktığımı.
bildirim kutucuğu geliyor.
Durdurduk mu videoyu?
Niye herkes bir sessizleşti lan? Ben mi konuşayım?
Diyor mu orada öyle bir şey?
Gecik, gecikmeden dolayı diyor. Server Avrupa serverında oynuyoruz ya.
Aa bu adam da benim gibi V'leri söyleyemiyor mu lan?
Gecikme var serverda bu. Ya bana sorsanız ben size söylerdim çıktım diye zaten.
Çıkmış abi ya. Harbiden Jahrein niye böyle yapıyorsun? Çıkmış abi adam. Bu da üç yüz altmış mı gidiyor?
Basmıyor orada ama.
Şey, seçtiğin sunucuda gecikme var yazıyormuş bak
Kim basmıyor?
Basmıyor.
orada.
Basmıyor herhalde. Çıkmıyor herhalde.
Abi çıktım çıktım.
Hayır bak, Barış Bra'nın videosu yedi yüz yirmi p. Kalan her şey üç yüz altmış p.
Çıktım ya. Ben söyleyeyim.
Köşe chat'e koysan tam olur.
Hayır, sol altta bir şey var, basıyor orada abi, evet.
Chat'i var mı lan chat? Attı. Aa var.
Bravo.
Basıyor abi.
Chat'im de var, alın.
Bravo.
Bastığında işte mesela sunucuyu mu beğenmedin tribine bir baloncuk
Bravo.
Benim de chat'im var.
çıkıyor burada.
Nasıl?
Hani quit atıyor ya.
Ha öyle bir şey.
Hacı diyor sunucuyu beğenmediysen başka sunucuya götürün
Bayağı yemek yiyorum bu arada. Videoda o sırada ben bayağı adam bulana kadar yemek yiyeyim kafasındayım
Ben de yiyorum. Ben hem de
gibi bir bildiri
yani.
şu an Bepeto
çıkıyor burada. Hani tamam mı devam mı
Tam o kadar
Beers yiyorum abi.
diyor.
rahatım ki.
Eyvallah eyvallah.
Çıkıyor çıkıyor.
Hadi be Ahmet. Ne oluyor chat ya? Salak mısınız oğlum siz?
<laughs> Beyin uyuşması. Oğlum niye herkes böyle susuyor birdenbire ya? Konuşuyoruz ya lan.
Devamı var.
Heh, devamı mı var?
İzle Ahmet. Ne diyor devamında? Hakikaten geri zekalısınız ya. Chat'te şunu yazanlar hakikaten geri zekalı yani.
Abi chatte bunu gerizekalı eden herkesi permalar mısınız lütfen?
Ama ben ayıp ettim, izlemeyin abi beni lütfen.
Bunun benim hatam olduğunu düşünen herkesi permalar mısınız?
Ben boşa konuşuyorum ya bunlara. Algı yok abi, kapalı.
Abi yayın başladı dört dakika oldu.
Selamünaleyküm lan. Chat'te boş boş siyaset yapmayın abi. İşinize bakın ya. Ben adam akıllı konuşabileceğim oyuncular arıyorum abi.
Ee,
Vay amına koyayım.
Kim ne
veya çok iyi oyun.
Abi
En iyi
isterse düşünsün,
bence orada
co-op oyun.
siktir edin ya.
düşmüş olsa söylerdi ya.
Cevap da vermeyin öyle her bir şey yazana.
Öyle bir yüklenme yapıyorlarsa chatten.
Engelleyin gitsin modlar.
Fena mı bakalım?
Yok quit attım, quit attım diyor da şey diyor.
Bence söylerdi.
Ne diyor?
Kürt olduğu için değil de hani muhabbet edebileceğim. Yani bunu mikrofonu düzgün
Allah'ım beni anlayan birisi.
Allah. Ne oluyor lan?
insan mı arıyorum diyor. Çünkü random giriyor herhalde şeye.
Beni anlayan birisi.
Oğlum ne oluyor?
Beni anladı.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Teşekkür ederim. Ahmet çok sağ ol.
Aynen abi, adam yayın yapıyor şimdi. Anladım muhabbeti ya. Tamam.
Teşekkür ederim Ahmet.
Anladın mı?
Oh be kardeşim be.
Abi ırkçılık değil, ondan değil abi bak.
Anladı be abi.
Adın ne?
Dur bakayım.
İslam.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu falan kötü. Böyle muhabbet edemeyeceğini
Abi bak, hiç tanımayan bir adam beni anlamış. Bu kadar bak, izleyince anlaşılıyor
Anlamış abi.
hissetmiş çıkmış yani, bu kadar basit.
zaten.
<laughs> Kim kimi izliyor?
Hah.
Arkadaşlar. Ee, Barış'ın Barış Bra'nın Kürt olayı hakkında videosu izleyen Jahrein'i Barış Bra'nın Jahrein hakkında dur. Bunu tek cümle nasıl anlatabiliriz? Barış Bra'nın Kürt olayı hakkında video izleyen Jahrein'i izleyen Barış Bra'nın şeyini izliyorum.
Türkçe konuşuyor abi adam.
Allah razı olsun.
Yani
Bundan sonra bir tanesi bunu YouTube aslında abi, tamam mı? Desin ki ne oldu bilmeyen kanal Barış Bra'nın Kürt olayı hakkındaki videosu izleyen Jahrein'in şeyini izliyor falan. Inception olalım, nasıl fikir? Sonra birisi benden sonra da çeksin. Ne olduğu bilinmeyen kanalın Barış Bra'nın Kürt olayı hakkında videosu izleyen Jahrein izlemesini izliyorum desin. Nasıl fikir? Ha? Inception olur mu böyle?
ben yayıncı gözüyle bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de mesela e, şey hissetsem böyle muhabbet edecek adam arıyorum diyor adam.
Oğlum random kişilerde nasıl bulacaksın ki?
Yani hakikaten öyle hissetmiş, öyle düşmüş olabilir o sırada, bilmiyorum.
Biz de Müslümanız elhamdülillah.
Jahrein Barış Bra'yı izlerken Barış Bra Jahrein izlerken Görkem Barış Bra'yı izliyor. Hmm.
Sen Türk müsün?
Yok, Kürt.
Yok bu arada bu çıkış <laughs> normal bir çıkış değil ya.
Ulan
Eyvah.
Evet abi, ağzım
çıkışta bir şey yok Ahmet, normal
Oğlum <laughs> çıkış. <laughs> Bir saniye ne oluyor?
çıkıyorum ya. Adam arayı nasıl kestiyse salisede çıkıyor gibi göstermiş beni.
ağzı değişti adamın bir an.
Ee, şu, şurada bir şurada bir smirk çıktı ya bu arada.
Lan yemek yiyorum, dişimde bir şey yok. Yemek
Lan ne yemek yiyormuş oğlum adam, ne şey yapıyorsunuz?
yiyorum bak.
Ama Kürt'le mi uğraşacağım falan yaptı yani.
Yemek yiyorum. Abi yemek yiyorum.
Bana öyle geldi, bilmiyorum.
Yemek bak, yemek yiyorum. Dişimde bir şey kalmış bak.
Oğlum <laughs> çok garip.
Yemek yiyorum. Falan yapmıyorum adamla. Yemek yiyorum lan bildiğin. Bak ağzım dolu. Yemek yiyorum abi. Ne oluyor chatte ya? Salak mısınız oğlum siz?
Oğlum aynı anda niye beş yüz kere izledik lan? Yani ben şu an Barış Bra'nın kötü olanı izlerken, Jahrein izlerken, Barış Bra'yı izlerken Görkem'i izliyorum.
Hakikaten geri zekalısınız ya.
Evet. Doğru.
Muhabbet edecek adam. Ya şey olabilir bu arada. Ben de mesela bir oyuna girsem, tamam mı? Random insan.
Orospu çocuğu Abdülkadir, siktir git.
Abdülkadir ki oğlum, Abdülkadir nereden çıktı? Nereye geldik lan?
Siktir git buradan. <laughs> Sikim aklıma geldi şimdi, dur. Dur.
<laughs> on beş tane facecam var.
Dur. Oyun oynamak istiyorum, oyun. Şimdi hatırladım abi bütün mevzuyu. Dur. Adam biliyor beni, kendinden biliyor adam.
Oğlum bir saniye ne oluyor? Nereye geldik? Ne oldu, tam ekran yap.
Oyun oynamak istiyor, salmıyorlar, başlıyor. Orospu çocuğu Abdülkadir. Siktir git. Tamam abi, çözdü adam beni, direkt dedi ki benden, bu da böyle düşünüyor. İstedi
Ha, Abdülkadir çetinde olan adam galiba, ona laf atıyor. Geçiyorum burasını abi, çetini bilemeyiz.
adam bu video ya.
Ha.
Çok bak.
Çık buradan şeye gir. Gopher seven'a gel.
Bakar mısın? Aynı.
Bir saniye abi, Jahrein nereye gitti?
Dur aşkım.
Ha burada, tamam.
Hoş geldin Bebişko.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi mesela psikolog olarak söylüyorum. Karşında ırkçı birini gördün.
Tamam.
Ama nasıl ırkçı mesela? Bizden olsun.
Tamam.
Bizden biriyle evlensin.
Ne oluyor lan?
Ne yaparsın o kişiye? Linçler misin?
Linçlemem, saygı duyarım. Bana ne abi?
Bana ne derim değil mi? Bir şey soracağım peki.
Bana ne?
Bu kadar insan kitlesinin hepsi dahil.
Jahrein Abdülkadir söyledi bir klip ondan bahsediyor. Vallahi ben anlamıyorum ki abi o işlerden.
Irkçıysa hani mesela sana ne?
Abdülkadir olayı bu. Dur oğlum dur. Bu olay işe şeyleşti. Derine gidiyor oğlum. Burada çok güzel bir lore var arkadaşlar.
Çalışıyorum sanmıyorum.
Açık açık söylüyorum. Dark Souls lore'undan daha büyük bir lore olabilir bu şeylerde.
Ha.
Çık buradan şeye gir. Gopher seven'a gel.
Abi altı dakika ya, bu lore videosu çok uzunmuş.
Ben de ready mi demem lazım?
Ananın amı Berkay. Sen ne geldi oyun.
S**eyim onun ya.
Beğenmedim bu lore. Çok uzun. Sıkıcı.
Sana ne? <laughs> Diyormuş şey gibi, Ayşenur gibi.
Ya şimdi büyük
Yani
dört elli beş mi?
ihtimalle Ahmet'i çok darladılar, tamam mı?
Tamam, dört elli beşe bakayım abi.
Çalışıyorum da şu anda.
Ha.
dört elli beş.
Çık buradan şeye gir. Copper seven'a gel. Siktir git! Siktir git! Orospu çocuğu! Senin ananı sikeyim Kevem. Senin ananı sikeyim. Bir de millete diyor ki giren olursa anasını sikeyim diyor ya. Abicim niye odayı kapatayım? Oynamak istiyorum. Oynayacağım. Çıkarsan, girmezsen oynayacağım.
Şimdi de Barış Bra'nın Jahrein'in videosunu izliyoruz. Şimdi de Barış Bra'nın Jahreinin videosunu izliyoruz, izliyoruz. Büyük ihtimalle arkadaşlar. Şu anki lore'da şey. Jahrein bundan çok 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 yıllar önce Kerem ve Abdülkadir isimli bir şeye laf atmış. Yıllar sonra o ortaya çıktı galiba şimdi.
Orospu evladı. Orospu evladı Abdülkadir. Bana akıl veriyor. Siktir git.
Tamam, anladık abi lore'u. Devam ediyoruz.
Böyle bir adam var izle filan. Çünkü Ahmet şey gibi, Twitch'in muhtarı gibi.
evet.
Her konuyu değerlendirmesini istiyorlar. Aslında bir nevi reaksiyon yayıncısı gibi bir şey. Yani oyun filan da oynuyor tabii ki ama onun böyle görüşlerine filan değer veriyorlar.
Hmm.
Hakikaten boş bir adam da değil.
Evet.
Öyle olduğu için çok darlamış olabilirler onu. Çünkü bana geçenlerde Onur diye bir arkadaşım da yazdı. Çok fazla bak dediler, bakacaktı vazgeçti dedi.
Allah Allah.
Tamam, bak bir şey söyleyeceğim yine.
Çünkü videoda da baktığın zaman milyon izlenmiş.
Psikolojide de vardır bu.
Büyük ihtimalle
Size çok basit bir soru soracağım. Derler ki bana da sormuşlardı bunu üniversitede. Büyüt aşkım. Ee, Müslüman mısın, yarım Müslüman mısın, tam Müslüman mısın diye sormuşlardı. Allah Allah dedim, düşündüm falan. İşte dedim bence ben tam Müslümanım bilmem ne.
Aa, ben Jahrein de kavga istiyorum.
Biri kalktı dedi ki yok ben yarım Müslümanım bilmem ne.
Jahrein de kavga bitti mi lan?
Kimisi dedi ki yarım Müslüman mı olur falan.
Tamam dur, devam ediyor, devam ediyor. Dur dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sorusu üstüne hayır Kürdüm geldiği anda çıkışı öyle olmasa bile çok öyle görünüyor.
Aha.
Yani kendisi öyle düşünmediyse bile o sırada çok öyle görünüyor yani.
öyle gözüktüğünün farkındayım ama bunun bu kadar uzamasının aileme sövülecek duruma gelmesini anlamıyorum. Öyle
Ay ben anlamadım. E S C atması kavgadan ne, nasıl buraya geldik lan biz?
gözükebilir. Öyle bir insan olmadığımı bildiğim halde öyle lanse edilebilir ama niye bu kadar uzatılıp büyütüldü mesela?
Abdülkadir. Ya Abdülkadir'i biz
Oğlum Abdülkadir lore'u nereden geliyor? Onu da bağlantıyı çözemedim ben.
sevdik,
<laughs> Vallahi Abdülkadir diyor bak.
bağrımıza bastık.
Abdülkadir olayını dedim ya, aynısı yaşandı.
Ama o evet ağız hareketi çok
Oğlum Abdülkadir <laughs> niye bununla alakası var bu ikisiyle?
şey anlatıyor abi ya. O
Ahmet yemek yiyorum Ahmet bak.
Sen Türk müsün?
Bak yemek yiyorum, dişimdeki şeyi almaya çalışıyorum orada.
Yok Kürt.
Burada da var.
Bir tane şey camide bir çizim var, hatırlıyor musun?
Bak yemek yiyorum Ahmet.
Kürt dediği kişi galiba Abdülkadir mi? Ne? Ne? Yıllar önce Jahrein videosu çıkan Abdülkadir yoksa Barış Bra'nın Kürt dediği Abdülkadir mi? Harbi mi? Harbi mi lan? Gerçekten böyle.
Harbi mi? <laughs> Ne yok öyle bir şey. İnandım lan bir ara. Çünkü çok güzel bağlantı olacaktı abi.
Yemek yiyorum.
Hı.
Böyle ellerini bağlamış gülüyor. <laughs> Bıyık altından gülüyor.
<laughs>
Onun gibi aynı.
Çaho kilo vermişsin, alışkın değiliz.
Yemek yiyorum yemek. Şu arkadaşı konuşturma arkanda be.
Abi
Yemek yiyormuş abi.
kilo
Çok konuşmak istiyorsan aç yayınında izle, konuş, yorumla. Seninkini de izleriz.
vermedim de. Ya ben sakallarımı kesince vücudum, suratım çok zayıflıyor gerçekten.
Sakallara nereden geçtik bir saniye.
Bunun kiloyla hiç alakası yok. Bana hep kulakların nerede diyorsunuz. Al burada amına koyayım. Görünüyor mu? Bak görünüyor. Kulaklarım burada.
Chatini ekranda çek oğlum. Chat'e önemli bir şey.
O sakaldan, bıyıktan görünmüyor amına koyayım.
Ahmet de bayağı akıllı ya.
Bak sen burada Jahrein chatini okurken şuradan hem de burada kendi chatini okuyacaksın, tamam mı öyle?
Baya, bayağı. Sakal öyle çıkmaz ben de baksana.
Yok mu? Ya siktir amına koyayım ha.
Oğlum bak küfür etmeyin ha.
Amcık.
Terbiyesizler.
Sal ya, prim verme.
Bizi bu ne?
Yok canım ya. İhtiyacım var Ahmet'in bizim primimize abi. Yılların yayıncısı adam.
Bir saniye <laughs> ne oldu oğlum? Lo- başka bir love emrine mi geçtik şu an abi? Bu neydi? Bunun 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 alakası ne?
Video bitiyor mu benden sonrası?
<laughs> Babaannesinin konuş.
Asıl
Heh tamam döndük iyi.
Ondan farklı hesapla D C'ye gireceksin. Orada kanalda no. Yayına gidiyor. Hayır.
Abi dur bağışı okuyacaktık ama bağışı kaçırdık ya.
Sesi kanalları ay- ayırmayı anlamadı abi. İnsanlar sorunu anlamadı.
sebebim de zaten o videoda oyundan çıkışım o arkadaştan başka kimsenin konuşmamasıydı. Ama tabii ki YouTube'a video çekiyorsam ırkçı bir insana da çekmek istemem. Irkçının kim olduğunu görün. Yani o videonun başlığında Barış Bırak ırkçı oyuncuyla karşılaşıyor yazsaydı emin olun o adam linç yerdi. Ama benim linç yemem için doğru bir lanseydi ve insanlar her zaman bu ayrım...
Çocuk niye? Bir dakika, karşıdaki Kürt'e mi ırkçı diyor şu an?
Hayır oğlum onu ırkçı demiyor ki. Normal şey ırkçı demiyor mu işte?
Evet, bence öyle. Türk değilim, Kürdüm. Abi hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Evet.
Hepimiz aynı topraklardanız. Yani şimdi Azerbaycanlı'ya da Türk müsün desen Azeri Türk'üm der, Azerbaycan Türk'üm der. Yani Türklükten niye rahatsız olsun ki bir insan?
Azerbaycan ne alaka?
Irkçıdır o zaman.
Ne? Oğlum Kürt bir şey demedi ki. Kürdüm dedi sadece.
Türk müsün sorusuna verdiği yanıt bence biraz absolüttü yani.
Anlamadım.
Hmm. Abi ne demeli ki adam? Türk müsün sorusuna yani. İngilizse <laughs> İngilizim demek zorunda değil mi? Ha, ama şey açısından diyorum. Ee, tamam anladım anladım gibi tamam. Anladım gibi okey. <laughs> Bu söyleme çok amaçlı geldi. Lütfen keyword kullanalım. Tamam anladım abi.
Biraz absolüttü.
Türk Kürdüyüm mü diyecek. <laughs> Türk Kürdüyüm. Harbiden ha.
Ha, video yükleyen ırkçı diyor, anladım.
Ha sonunda be abi.
Irkçılaşmaya karşı video yükleyen zaten o
Dur. Dur. Kim kim ırkçı oğlum bir saniye. Video yükleyen kim lan?
ya da birinin maşatı işte. Çok fazla tedbirler alırlar. Yani ben kolumda Atatürk imzası taşıyan bir adamım ve beni bu noktada insanlar direktmen e, milliyetçi, ırkçı görebilirler. Ama aslında asla bir ideolojinin sahip değilim bu konuda. Yani net bir şekilde e, şuyum buyum diyemiyorum. Bu saatten sonra yapacağım hamleyi size çok net bir şekilde söylüyorum. Bu arada giden aboneler, atılan dislike'lar ve yorumların değişmesi, kaldırılması için herhangi bir video çekmiyorum. Ben çocuğuma bunun yaşını geldiği zaman doğru bir şekilde yine anlatıp lanse edebilirim.
Ay bu ses de hangi? Benden gelmiyor arkadaşlar bu arada. Ya Jahreyn'den ya Barış'tan geliyor bu arada. Söyleyeyim onu. Benden gelmiyor arkadaşlar.
Benim çocuğum emin olun geri zekalı bir çocuk olmayacak ve neyin
Şu üç video kaynağından birinden geliyor ses. Benden gelmiyor.
doğru neyin yanlış olduğunu her zaman bilecek. Ben canlı yayınlarımda da hep milli hasıla, bakın bir fikirle Türkiye'yi değiştirebilirsiniz. Hiçbir şeyi herkesten beklemeyin. Kendiniz yapabilirsiniz. Her şey bir fikir diyen bir adamım. Bunu zaten canlı yayın takipçilerim bas bas hikayelerde bağırarak söylüyorlar. Fakat e, dediğim gibi mevzu aslında elli yüz kişinin başlattığı bir organizasyon. Yani biz ne kadar kalabalık olursak olalım onlar onu spamlamaya devam edecek.
Aşkım.
Sen onlara karşı yorum bile
Oğlum niye herkes sustu bir an? Çok garip hissediyorum. Kendimi birisi konuşsa da ben de bir şey söylesem.
yapsan onlar bu şekilde güçlenmeye devam edecek. Bu saatten sonra gelen bütün sponsorlara buradan sesleniyorum.
Herkes ciddi ciddi. Oğlum ortam biraz ciddileşti bir saniye.
Fiyatımı yüzde elli arttırdım ve canlı yayın platformunda da sözleşmemi yenilemeyeceğim. Gerçekten şu an paranoyakça davranıyor olabilirim ama e, açıkçası düşüncem bu yönde.
Yaptım bunu.
Bu uzun zamandır
Vay.
Fiyatımı yüzde elli arttırmama rağmen dört tane iş aldım bu arada.
Anladığımı sandım, anlamamışım konuyu.
Tebrik ederim arkadaşlar.
Savi Tokay seni temsilen.
Yakın bir zamanda çarşamba günü ilkini izleyeceksiniz.
Oğlum ben hep şey yapmak istedim.
Yapılan bu
VTuber olmak istedim biliyor musun? Bir tane VTuber, ilk erkek VTuber olacağım arkadaşlar. Anime şeyli. Erkek. Nasıl olur? Kamera alırsam ilk yapacağım şey bu olacak bu arada. Kendi yüzüme göstermeyeceğim. VTuber olacağım.
P R çalışmasından artık çok sıkıldım ve kitlem de çok sıkıldı. Gerçekten beni sevdiğini düşündüğüm ve sevdiğini bildiğim insanlar var. Ve bu konuda gerçekten çok fazla üzülüyorlar. Kesinlikle üzülmeyin. Ben
Ya da şey yaparım. Ses değiş- değiştirme programı kullanıp sesimi kız yaparım abi. Kız anime kız olurum. Nasıl? Ha? Ha?
kendi üzerimden istenilen küfür edilse bile bana ben asla bu şekilde etkilenmiyorum. Ve benim karım da bu şekilde etkilenmiyor. Biz ikimiz de gayet sağlıklı, psikolojik düzgün insanlarız.
Kız anime kız.
Benim... Oğlum Barışçı da mı benim videomu izledi? Bayağı izletmiş ya.
Kim? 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 Barış?
Barışçı
Kim ne?
Wintermat'in videosunu izliyor, doksan bin vay.
Aa bu değil mi arkadaşlar? Barışçı'nın şey izlemesi iz- ama Barış Bunun bunu izlemesini izlemesini de izlememiz lazım bizim. Böyle tadı çıkmaz.
Çocuğum da emin olun doğduğu zaman, <laughs> hayata geldiği zaman bunlardan etkilenmeyecek. Sadece bu algılarla ilgili artık daha fazla bir şey görmek istemiyorum.
Bir şey dememiş bu arada Ahmet ya.
Tam
Benim
Savunmuş gibi şu an.
ekrandan çıksın Inception daha belli olur.
kitlemin aslında bu konuda fazla yorum yapmasını, bana destek olmasını istemiyorum.
Tam ekran daha iyi olmaz mı oğlum?
Yani gerek yok, bırakın onları, salın. Yani isteyen abonelikten
Burada Jahrein çok ciddi moda geçti arkadaşlar. iki dakikada hiç konuşmuyor. Vallahi korkmaya başladım ben.
çıksın. Evet, dün on bin abone kaybetmişim. Normalde beş bin abone alıyordum
Oha, on bin abone mi kaybetmiş? on bin abone. Yuh lan, ben on bin aboneyi üç dört ayda kazanıyorum lan.
e, videodan. on bin abone kaybetmişim. Ne önemi var ki bunun? Yani benim için kalanlar zaten önemli. Ben bu işi uzun vadede yapmak istiyorum. Daha önce oynadığım oyunlar vardı. Ve o oyunu çeken YouTuber'lar vardı. Şimdi hangisi
Hmm, P U B G dışında video var mı?
piyasada benim gibi? Ben her oyunda piyasayı domine eden bir adam olacağım ve bu piyasanın içinde olacağım. Ve hiçbir influencer'dan faydalanmamanızı sağlayacağım. Çocuklar ne hak ediyorsa o parayı almaları için elimden geleni yapacağım. Kim bu piyasada iş çekerse yine fiyatını ben bileceğim. Nasıl çektiğini, karşılığında neler verdiğini ben bileceğim.
<laughs> Ondan Nesli Hoca'nın camına da koydum. Şu an ortam çok garip.
Bunu engelleyemeyeceksiniz ve bu piyasaya beni küstüremeyeceksiniz. Ve videolar dağıtmaya devam edeceğim. Ve gerçekten o videoda sadece o videoyu izleyip, o canlı yayını izleyip benim ırkçı olduğumu düşünen herhangi bir insan evladı olduğunu düşünmüyorum ki canlı yayında chatte çok fazla birlikte oyun oynadığımız Kürt arkadaşım şu an siz ne saçmalıyorsunuz dediler dün linç girişim bulunduğunda.
Oğlum cidden Jahrein hiç konuşmuyor ha. Ben bebe otu yiyeceğim, beni rahatsız etmeyin.
E bu yüzden aslında benim arkamda duran bütün Kürt arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yani bu arada hani ben Mersin'de büyüdüm arkadaşlar. Yani buraya küçük Diyarbakır denir. Yani gerçekten benim
Kim abone olmuş? Ben okuyayım abi ismini. Atakan abone olmuş. Teşekkürler Atakan.
bütün arkadaşlarım Kürttü. Benim kirvem Kürttü. <laughs> Yani eniştem. Ve ben şunda, şuna da inanmıyorum. Hiçbir Kürt ailenin içinde Türk olmayan da kalmadı. Türk ailenin içinde. Ya bu ayrımcılık çok eski.
Yo. Niye?
Çok komik şu devirde.
<laughs> Hayırlı olsun Atakan.
Yani o kadar kötü bir dönemdeyiz ki zaten. Hani konuştuğumuz şeyler o kadar kötüyken bir de böyle bir şeyle gelmeleri bayağı
Al sana bir Kürt.
Konuştu sonunda ya.
komik. Ama asla yolda gören bir Kürt kardeşimin fotoğraf isteğini reddetmedim. Asla da e, onlar beni sevmekten
Kim? Okunmuyor lan bir saniye. Nick okunmuyor ki. Ne lan Nick'i? S- Asurukan. Abone olmuş. Çok teşekkürler.
vazgeçmediğinden çok eminim. Ben hepimizin aynı coğrafyayı
Abi panik olmuş ya. Damage control yapayım derken daha çok etmiş içine ben
Bence çok uzun cümleler kurmuş abi. Ben bir yerden sonra takip bıraktım ben. O kadar uzun cümleler ki.
allak bullak oldum. Ne anlattığı konusunda hiçbir fikrim yok. Ya muhtemelen ben çok gerizekalıyım, anlamadım ama.
Yok, ben de anlamadım abi. Katılıyorum burada Jahrein'e ben.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Abi damage control
Sen kimsin oğlum? Dördüncü kişi mi var?
Yapacağım derken bayağı panik, böyle her şeyi anlatmış ama hiçbir şey anlatmamış gibi karman
Ya hiç panik olma. Şimdi abi videonun başını izlemedin Ahmet. Diyor ki çok dikkatli izleyin bu videoyu. Öyle yemek yerken izlenecek bir video değil bu.
Abi bitiyor video ya.
Öyle bir video olsa düşen adam videosu izlerdin. E şimdi bu da dikkat gerektiren, zaten birbiriyle bağlantılı bir konuşma yapıyorum ki süreyi kısıtlı bir şekilde harcamam lazım.
<laughs> Dördüncü kişi beni izliyor.
Yani ben oturup da bu olayı bir saat anlatamam. on beş dakikada her şeyi, bütün doneleri vermem lazım. O yüzden dikkatli dinleyin diyorum Ahmetciğim. Siz yayında konuş kırk dakika, elli dakika, ben de konuşuyorum yayında. Sorun yok. Ama oturup da video çekiyorsan onu çok iyi bir domine edip çok iyi bir hikayeyle birleştirmen gerekiyor. Ama anlamamana şaşırdım.
çorman ee, bir, yani ya bu arada cid, bu arada cidden şey düşünmüş olabilir.
Abi ben
Abi işte girdik yanımıza üç
Video bu kadar mı ya?
Bu kadar mı? Hayır, daha devam ediyordu abi ya.
Bir şey yok oğlum bunda. Bir şey dememiş adam. Diyemezdi, diyebileceği bir done yok ortada. Yani bir, bir şey
Ne dedi?
desem mesela Kürtler şöyle, Kürtler böyle desem okey. Ortada bir done yokken yani gerçekten anlamsız video paylaşımı. Bu arada başka video yoksa salıyorum.
Yok mu ya?
Oğlum Barış Bra'yı izliyor. Videoları ne alaka ya? Barışçı Barış Bra benim bütün videosunu izliyor. Kesin desteklemiştir beni kardeşim. Bunu izlemeye gerek yok. Video olmayan oyunları izliyor. Evet.
Oğlum yok mu senin izlediğin?
Irkçı demesini izliyor, yorumluyor. Ah siktir, yayılmış ya.
Hamile olduğunu siz de
Dur bakayım.
Dur bakalım başka bulabilecek miyiz?
Cid, bu arada cidden şey düşünmüş olabilir. Abi işte
Böyle yazsam, böyle yazsam bir şey çıkar mı? Biz bunu izledik değil mi şimdi? Başka yok mu lan? Barış ve kendi şarkısı ben yorumları izliyor. Yok. Galiba başka yok arkadaşlar ya. Bulamadık, bu kadardı. Abi V T C N'nin kendi izlen videosu izlen, eldiven izlen, V T C N'ni izlen, eldiven tekrar izle.
Ne o?
Bu sefer de titreşim ya.
Aa bu güzel bir şeye benziyor.
Büyüteyim değil mi?
Sevgili oldular mı?
Bu güzel bir şeye benziyor.
Çok komik değil mi şu an ya?
Hangisi konuşuyor lan? Ha en son Elraenn mi? Harbi ilginç ya. Türkan.
Ama bu adamı tanımıyorum, öyle bir sorunum var.
Türkan. <laughs>
Kamerayı sağa alsan hocam.
Sağda zaten.
Hangi kameradan bahsediyoruz?
Ne kadar gür lan. Ha eski Elraenn konuşuyor, tamam.
Ferit yengeye toz kondurmuyor mu? Bu benim bak, şu benim.
Çıkarılan çok bölüm var mı? Yok.
Ses açamıyorum bu kadar.
Çok çok az bölüm var hatta.
Neyden çıkan son bölüm var mı?
Hatta hiç yok gibi bir şey. Abi bu böyle elli dakika izlemeyeceğiz değil mi?
Harbiden hemen ilk dakika izlemem bunu.
Kim bunu hayır dersem göte gelirim dedi.
çözmüş. İyi tanımış.
Bir saniye, di- diğer bu adam nereye gitti?
Ya. Değil mi?
Nereye gitti lan bu adam?
İzlemeyeceğiz.
Buradaydı.
Dakika izlemeyeceğiz.
Yok yok.
Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hadi.
Aslında ben de çekinmeyen bir insanım ama bazen uzun yalnızlıklar duygusal bir Ya hiçbir şey.
Dur dur, kısa özet geçeceğim.
Ha tamam, geçince bir şeyini kapatıyormuş. Yok, bunu beğenmedim arkadaşlar. Bunda yeterince lol yok yani. Beğenmedim. Başka LoL'lu video var mı? LOL diyorum, Godford atıyor ona ya. O sesini var mı lan? O sesi bir şeyin izlenmesini izliyor, izliyor diye. Kesin vardır. Ha, bir şeyin izlenmesini izlemesi lazım abi. O zaman komik oluyor. Yok mu? Hiç mi yok? Yapacak bir şey yok o zaman. Olay açıklaması şimdi Jahrein Barış Boy'u izle.